Ben Bakanlar Kurulumuzun hayırlı olmasını açıklamadan önce tekrar diliyorum. Açıkladıktan sonra bir daha dileyeceğim. Bakanlar Kurulu listesini açıklıyorum. Konya Milletvekili Ahmet Davutoğlu Başbakan. Ordu Milletvekili Numan Kurtulmuş Başbakan Yardımcısı. Gaziantep Milletvekili Mehmet Şimşek Başbakan Yardımcısı. Ankara Milletvekili Yalçın Akdoğan Başbakan Yardımcısı. Ankara Milletvekili Yıldırım Türke, Tuğrul Türkeş Başbakan Yardımcısı. Mersin Milletvekili Lütfi Elvan Başbakan Yardımcısı. Yozgat Milletvekili Bekir Bozdağ Adalet Bakanı. Denizli Milletvekili Sema Ramazanoğlu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı. İstanbul Milletvekili Volkan Bozkır Avrupa Birliği Bakanı. Kocaeli Milletvekili Fikri Işık Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı. Trabzon Milletvekili Süleyman Soylu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Adana Milletvekili Fatma Güldemet Sarı Çevre ve Şehircilik Bakanı. Antalya Milletvekili Mevlüt Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı. Kayseri Milletvekili Mustafa Elitaş Ekonomi Bakanı. İstanbul Milletvekili Berat Albayrak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı. Samsun Milletvekili Akif Çağatay Kılıç Gençlik ve Spor Bakanı. Sa- Şanlıurfa Milletvekili Faruk Çelik Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı. Malatya Milletvekili Bülent Tüfenkçi Gümrük ve Ticaret Bakanı. Bursa Milletvekili Efkan Ala İçişleri Bakanı. Bingöl Milletvekili Cevdet Yılmaz Kalkınma Bakanı. Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal Kültür ve Turizm Bakanı. Bayburt Milletvekili Naci Ağbal Maliye Bakanı. Eskişehir Milletvekili Nabi Avcı Milli Eğitim Bakanı. Sivas Milletvekili İsmet Yılmaz Milli Savunma Bakanı. Afyonkarahisar Milletvekili Veysel Eroğlu Orman ve Su İşleri Bakanı. Bursa Milletvekili Mehmet Müezzinoğlu Sağlık Bakanı. İzmir Milletvekili Binali Yıldırım Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı. Hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın. Allah güzel günlerde, mutlu günlerde milletimize hizmet etme şerefini bize nasip ettiği için bir kez daha hamd ediyor, milletimize teşekkür ediyorum.